Evet. Eyvah eyvah, deprem oldu. Acayip salladı ya. Eyvah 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 eyvah.
Yıkılamayalım.
Vallahi burada öyle bir şey yok ama çok kötü salladı ya. Eyvah eyvah eyvah. Bu nasıl bir şeydir ya? Büyük bina bu ya.
Hala sallanıyor ha.
Eyvah eyvah. Bir tane
O an arkadaşımla görüşüyordum. Uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşımdı. E, hafif hafif böyle sallamaya başladı. Ben böyle hemen kısa süreli geçici bir şey olduğunu düşündüm önce. Hiç önemsemedim. Ama ilerleyen zaman içerisinde bir hayli sallamaya başladı. Tabii orada tedirgin yaşadım ama ayağa kalkamadım.
Evet.
Yani korktuğumu söyleyemem ama e, bu kadar da şiddetli olabileceğini tahmin etmedim.
Ya soğukkanlılığınızı korudunuz biraz.
Korudum, mecburdum. Ne yap, yapacak bir şeyim yoktu çünkü. Şimdi biz görüşmeyi kesmedik. Biz dedik karşılıklı olarak bak sallanıyoruz falan. Ama geçer diyor. Ben de geçer diyorum. Ama geçmiyor. Sürekli öyle konuşuyoruz. Yani birbirimizi teselli etmeye çalışıyoruz. Ama geçmedi. Ama biz görüşmeyi hiç kesmedik. Yani görüşme deprem bitene kadar sürdü. Sonrasında baktım devrilmiş e, Sevil. Onu düzelttim. Masada bir şey vardı e, etecerde. Eteceri düzelttim, yerine koydum. Sonra da işime devam ettim. Ben çalışmaya devam ettim. Orada arkadaşlarım işte uyardılar beni. Ya hadi çıkalım, deprem oldu görüyorsun biliyorsun falan. Öyle çıktım ben dışarıya. Bunu bir gün sonra biz izleme e, şansımız oldu.
Nasıl karşı?
Tabii arkadaşlar arasında çok e, e, olumlu dönüşler geldi. Tabii herkes güldü ya, bu kadar soğukkanlılık nasıl olur ya, en azından masanın altına girseydim falan dediler. Dedim hiç aklıma gelmedi benim öyle bir şey. Ben civardaki binalara bakıyorum. Eski binalar var, karşıda cami var. Cami yıkılır mı, o binalar yıkılır mı? Hep gözüm onlardaydı. Çünkü çok şiddetli sallıyordu.